Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yıllardır yaptığım ve herkesin çok beğendiği rahmetli kayınvalidemin tarifiyle tarhana tarifi paylaşacağım. Hemen tarifin yapılışına geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Gördüğünüz gibi malzemelerimi hazırlayarak başladım. Kırmızı biberleri iyice yıkadım. Soğanların da kabuklarını soydum, yıkadım. Şimdi kırmızı biberleri yağlı kağıt sermiş olduğum tepsinin üzerine dizerek önceden ısıtmış olduğum iki yüz derecelik fırında pişireceğim. Ben bu sefer iki ölçü yaptım. Normalde bunun yarısını yapıyorum. Yalnız bu sefer hem kızım Amerika'ya giderken yanında götüreceği için hem de eşe, dosta, akrabaya vermek için tarhanayı bu sefer iki ölçü yaptım. Soğanları yarım ay şeklinde doğradım. altı adet büyük kuru soğan bir buçuk kilo geldi. Özellikle sizler için de tarttım. E, tartarak marketten satın alabilirsiniz. üç kilo da kırmızı kapya biber kullandım. Soğanı bir çay bardağı sıvı yağın içerisinde soğanı pişireceğim. Bu esnada kırmızı biberler de gördüğünüz gibi güzelce pişti. Bu birinci kısım. Dediğim gibi iki ölçü yaptığım için bunu çıkarıp büyük bir kase içerisine alıyorum. Daha sonra ikinci tepsiyi fırına veriyorum. Terlemesi ve kabuğunun daha kolay soyulması için kullanmış olduğum kabın kapağını kapatıyorum. Şöyle hemen bir tane size nasıl soyduğumu göstereyim. Bütün kırmızı biberlerin kabuklarını soyup çekirdek kısmını çıkardıktan sonra bir kevgir içerisine aldım ki içerisindeki fazla su aksın. Kavrulan soğan ve kırmızı biberi hemen sıcağıyla blenderdan geçireceğim. Normalde rahmetli kayınvalidem bu tarhananın içerisine yumurta koyar. Ben de yıllardır bu tarifi hep yumurtalı olarak yaparım. Tarhana çorbasını ben de içip tarifi isteyenlere yumurta dediğimde böyle bir kafalarında soru işareti oluşuyor. O yüzden bu sefer yumurtasız olarak yapıp çektim. Aslında burada soğan sıcak, kırmızı biber sıcak, onun içerisinde yumurta pişiyor. Yine de tereddütü olanlar yumurtasız yapabilir. Tereddüt etmeyenler de yumurtayla yapabilirler. Bu ölçüde bir e, tarhana için toplam altı adet yumurta kullanmak gerekiyor. Ben malzeme listesini aşağıda şu an yaptığım ölçüyle vereceğim. Kalabalık bir aile değilseniz, dört kişilik, altı kişilik bir aileyseniz yarısını yapmanız yeterli. Tarife başlamadan dört saat kadar önce üç kilo yoğurdu tülbent içerisine aldım. Tülbentin de ağzını sıkarak süzdürdüm. Ara sıra mutlaka altındaki suyu almayı unutmayın. Süzülmüş olan yoğurdu kasenin içerisine alıyorum. Birkaç seferde soğanı ve kırmızı biberi blenderdan geçirdim.
Blender'dan geçirdikçe bunu da kasenin içerisine aldım. dört yemek kaşığı da tuz kullanıyorum. Şöyle bütün malzemeyi karıştırdım. Daha sonra içerisine unu ekleyeceğim. Burada net bir un ölçüsü vermiyorum. Kulak memesinden çok sert bir hamur olacak. Yani mümkün olduğunca sert bir hamur elde etmeniz gerekiyor. Oldukça sert bir hamur olacak. Yani yoğurmakta zorlanacağınız derecede un eklemiş olmanız gerekiyor. yedi gün boyunca sabah akşam yoğuracağımız için yavaş yavaş hamur sulanmaya başlıyor. Bu sulanmayı en aza indirmek için oldukça sert bir hamur yapmak gerekiyor. Tabii hamur miktarı benim her zaman yaptığımdan dediğim gibi fazla olduğu için tezgaha aldım. Tezgahta iyice yoğurdum. Şimdi iki ayrı kaba paylaştıracağım. dört ila altı kişilik bir aile için bunun yarısı yeterli geliyor. Netice itibariyle her gün tarhana çorbası içmiyoruz. O yüzden altı kişilik, dört kişilik aile için gayet yeterli bir miktar. Evin en serin yerine tarhanayı koydum. Mutlaka sabah akşam yoğurun. Bu artık birinci günü. yedi gün dediğim gibi sabah akşam yoğuracağım. Birinci günü, birinci günü yoğurmaya başlıyorum. Bakın halen çok sert. Yoğurmakta zorlanıyorum. Elinize kesinlikle yapışmaması gerekiyor. Eğer elinize yapışıyorsa birinci ve ikinci günü biraz un ilave edebilirsiniz ama daha sonra un eklememeniz gerekiyor. Tarhana yapılırken yapılan en büyük hatalardan bir tanesi tarhanayı sabah akşam yoğurmamak, kendi başına bırakmak. Bakın şimdi bu üçüncü günü size şöyle göstereceğim. Üçüncü günü artık çok hafif ele yapışmaya başlayacak. Bakın şöyle gördüğünüz gibi çok hafif elime yapışıyor. Tarhanayı yedi günden fazla bekletirseniz çok ekşi bir tarhana elde edersiniz. Hatta hazırladığınız tarhana hamurunda bozulmasına sebep olabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Bu örtü benim rahmetli kayınvalidemden. Yıllar önce ilk yapacağım zaman bu örtüyü de bana vermişti. Zannedersem un çuvalından bir örtü yapmış, deliğini de yamamıştı. Halen aynı şekilde her tarhana yapmamda bu örtüyü kullanıyorum. Yaklaşık bir otuz altı otuz yedi yıllık bir örtü diyebilirim. Şimdi kaşık kaşık tarhanayı alıp bu örtünün üstüne sereceğim ve incelteceğim. Daha sonra üzerlerine basarak incelteceğim.
Ne kadar ince olursa o kadar çabuk kuruyacaktır. Özellikle çok nemli bir yerde yaşıyorsanız biraz kurutmanız daha sıkıntı olabilir. O yüzden ne kadar ince yaparsanız sizin için daha iyi. Benim yaşadığım şehir çok fazla nemli bir şehir değil. O yüzden çok çabuk kuruyor. Üzerlerine bir tülbent seriyorum. Bir gün bu şekilde bir yüzünü kuruttum. Ertesi gün diğer yüzünü kurutuyorum. Yoğurmak kadar kurutmak da çok önemli. Daha sonra tarhananın küflenmemesi için çok iyi kurutulmuş olması gerekiyor. Bakın üst taraf kurudu, alt taraf ıslak. Bunu da gördüğünüz gibi bezin, kullanmış olduğum bezin üzerinde ıslak olmayan yerlere koyuyorum. Siz mümkünse başka bir örtüye alın. Başka kuru bir örtü üzerine ters çevirin ve tekrar üzerine tülbent örtün. Kurutma işlemini de gölge bir yerde yapın. Gölge, serin bir yerde yapmaya dikkat edin. Hem besin değerini hem de güzel rengini kaybetmemesi için tarhanayı direkt güneş ışığının altında kurutmak yerine gölge veya yarı gölge alanlarda kurutmak çok önemli. İki yüzü de kurudu. Şimdi üçüncü günü parçalara ayırıyorum. Önce daha iri iri parçalar, daha sonra giderek bu parçalamayı küçülteceğim. İki günde bu şekilde kurudu. İkinci günü biraz daha küçülteceğim. Üzerine toz konmasın, sinek konmasın diye mutlaka ben bir tülbent örtüyorum üstüne. Tekrar bakın açıyorum. Halen içlerde ıslaklık var, tabii ki nem var. Onun için tekrar bölebildiğim kadar küçük parçalara ayıracağım. Bir de blenderdan geçirdikten sonra kurutacağız. Ne kadar iyi kurutursanız o kadar uzun süre tarhanayı saklama imkanı bulursunuz. Çok fazla sert olursa da blenderdan geçirirken blender çok zorlanıyor. O yüzden iki üç gün parçalara ayırdıktan sonra kurutup blenderdan geçiriyorum. Biraz blenderın içerisine aldıktan sonra tamamen toz haline gelene kadar blenderı çalıştırıyorum. Blender'ı çok zorlamamak için de iki üç seferde bir blender'ı dinlendiriyorum. Size de bunu yapmanızı tavsiye ederim. Şu an istediğim kıvama geldi. Sizlere göstereceğim.
Blender'dan geçirmiş olduğum tarhanaları da bir tepsiye yayacağım. Tekrar iki üç gün daha kurutacağım. İlk blender'dan geçirdiğinizde de mutlaka bakın halen içinde nem var, ıslaklık var. Kaşığın arkasıyla böyle o topları karıştırın. Top top kalmasın. Nemle, hafif içerisinde nem olduğu için tarhana birbirine yapışmasın. O topları mutlaka açın. İyice karıştırın. Yine gölge bir yerde üzerine tülbent örterek iki üç gün daha kurutmaya devam edin. Bakın ben tepsilerin içerisine koydum. Mutlaka sabah, öğlen, akşam aklıma geldikçe gidip onları bir kaşık yardımıyla karıştırarak çok iyi bir şekilde kuruttum. Daha sonra mutlaka cam kavanozlar içerisinde yine mutfağınızın en serin yerinde saklayın. Evet, yıllardır rahmetli kayınvalidemin tarifiyle yaptığım tarhanayı sizlerle paylaştım. Umuyorum sizler de yapıp sevdiklerinizle birlikte bu çorbayı afiyetle içersiniz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın.